Herkese selamlar. Bugün arkadaşımla beraber sizler için aoc slotunu döneceğiz. Burada iki saat kalma gibi düşüncemiz var. İkimiz de üstümüzü sıfırladık. Şöyle V I P'mi de göstereyim. otuz iki tane mana potum var gördüğünüz gibi. Burayı siz tek başınıza da dönebilirsiniz. Ben niye iki kişi geldim? Çarı bozdum, dizdim. Şöyle hatamı da göstereyim. iki altı yüz hatam var. Sizin tabi iki yedi yüz presseniz iki yedi yüz iki sekiz yüz size yeter. Okçuda iki altı yüz yetmez. T S kullanacağım. iki T S boyunca ikişer saat deneyeceğim. Çarımda bir Shenlong yedi var, o kadar. Şöyle hemen başlayalım. Size zaten doğdukça göstereceğim boost beş atması durumunda. Hemen kitabımı da göstereyim. İki tane M S'm vardı, onları ayrı tutuyorum.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall.
iki saat aoc denememiz sona erdi. Bırakanları söyleyeyim hemen. Arkadaşıma bin dört yüz yirmi iki M nakit geldi. yüz beş depot. Bir tane Mage Chitin gelmiş. Nasıl geldi? <laughs> Attığını daha önceden bilmiyordum. Bir tane de Shelly var. Shelly kendine bıraktım, istediğini yapsın. Bana gelenleri söyleyeyim hemen. Gördüğünüz gibi doksan bir tane potum geldi. Bir tane M D. Toplamda da üç tane buz geldi. Bir de E P Recovery Viper Stop attı. Bunu da bir iki M okuturum diye düşünüyorum. Hesaba geçtiğimizde üç buz burada bin beş yüz elliden dört bin altı yüz elli yapıyor. Bir tane M D geldi. Bunun satışı bin altı yüz lira. Potları da sekiz K'dan hesapladım. Toplamda yüz doksan altı tane potumuz var. İlk emlemde staff'ı hesaplıyorum. Toplam hesaba vurduğumuzda üstümüzdeki nakitlerle birlikte on iki M dört yüz yirmi yaptı. Kişi başı bize altı M para bıraktı burası.
Slot nasıl derseniz, vallahi arkadaşım var ya, o bayağı bir pot harcadı. Varyo'nun döneceği bir slot değil. Anca yanınızda prest olursa bir okçula falan iyi iş yaparsınız. Slotu farmlamanızı önerip önermeme gelirse öyle C Z'de boş bul-, slot bulamazsanız ya da buralarda dolu yerler varsa anca o zaman gelin farmlayın. Ki Viper Staff'ı da iki M satamayayım, o da belli değil. Onu da satamazsam direkt on M kasmış gibi olacağınız. Böyle slot denemelerimiz devam edecek. Aklımızda şimdi A F'u denemek var mı? O da bizi zorlar mı zorlamaz mı pek emin değilim. İkişer saat ikişer saat Eslant'taki ve e, Lüfer'deki bütün slotları deneme gibi bir düşüncemiz var. Bu videoyu da bu kadar tutacağım. Otolotum da bir kaldı bu, bu arada, onu da söylemeyi unutmuşum. Bu videoda serisinin devamını gelmesini istiyorsanız videoyu like atın. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.